Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir, bir, bir günlük vlog çekeceğiz. Şimdi ilk önce buradan star hediyesi açacağız yüz tane.
Bana ver.
Emir gel. Aç bakalım bunu.
Hiç izledik.
Bu hesapta neler var? Çünkü ka ka kaç gündür girmiyoruz. Açılıyor değil mi? Bir saniye. Bakalım neler var. Biz şimdi içeri gidip bu star hediyelerini açalım. Bakalım. Niye yok? Vermedi star hediyesi. Şanssız çıktık, boyamaya geçelim.
Bu karakter ne?
Pearl.
Efe biraz zor değil mi bu ya? Hı?
Bir dakika, bu değil. Bizim aradığımız bu tersten.
Nasıl bulacaksın peki?
Google'da.
Bir, bir karakter daha var, göstereyim mi?
Ne?
Bak bu da var ama abi ona, ona karar verdi. Bunu mu boyamak istersiniz, onu mu?
Bu mu ya?
O daha mı güzel? Bu karakterin adı neydi?
Gibi.
Peki bir şey diyeceğim. Sence bu karakter mi, Bibi mi güçlü, bu mu güçlü? Bibi mi güçlü?
Çok farklı.
Anne ben de ikisi de aynı insana benziyor. Bibi ve bir de bu.
Peki onun adı neymiş?
Ay.
Biliyor musun sen?
Bunlar da bu.
Dur bakalım Emir biliyor mu? Emir biliyor musun? Abisi bilmiyor. Söyle de Emir de öğrensin.
Pearl.
Bak Pearl'mış.
Bir.
Sizce hangisi daha güçlü? Bu mu güçlü?
Bir.
Bu mu güçlü?
Bir.
Bir bakalım yorumlarda göreceğiz hangi karakterin daha güçlü. Efe doğru mu söylüyor yoksa yanılıyor mu? Efe bak ne yap biliyor musun? Bu sefer Emir'e de yardımcı olmak için o renkleri seç önce. Bak şimdi mesela şu rengi seçelim. Şu renk bordoya yakın bir renk. Kırmızı bordo arası. Burada var mı? Burada yok. En yakın bordo. Evet bak o en yakın olan.
Ama ben de boyayacağım.
Bana ver.
Tamam, sırayla boyayacaksınız. Bakalım hanginizinki olacak.
Bakalım bir.
Yani en yakın gerçekten o bak.
Ama niye bana vermiyor?
Bak şu gri sanki şurada. Bak şu gri şu.
Tamam.
Sarı lazım.
Şu şeyin rengi. Cookie'nin rengi.
Sarı şurası.
Bisküvinin rengi.
Cookie neresi? Ha şurada cookie varmış, doğru.
Bisküvinin rengi.
Başka siyah gerekmiyor. Bir değişik sarı tonu daha var. Onu da bence bak şuraları şu renge boyayın.
Aynen.
Ben alıyorum.
Başka?
Emir dur ama bekle.
Bak şurada lacivert var. Görüyor musun şerit?
Nerede? Ha, evet.
Laciverti bul. Lacivert nerede? Evet. Ve bir şey var. Şurada gümüş rengi var. Gümüş.
Orayla burası aynı ya.
Bak bir tane daha gri tonu var.
Ha aynen.
Bak bir gri tonu daha var.
Bak şimdi. Bir de kahverengi var.
Şu.
Anne boyamaya devam.
Hayır, bir de şu.
Anne boyayamadım ya.
Bak şurası kahverengi. Ha, altın rengi ama burada altın yok ki Efe. Var mı?
Altın değil, şu renk bak, beyazlıklar.
Krem rengi. Krem rengi yok ki.
Ben altını biliyorum ben.
Efe, tonların çoğunu buldum.
Şu altın mı?
Bakalım siz ne çıkaracaksınız, tamam mı? Birazdan geleceğim.
Emir al sen.
Hadi başlayın bakalım. Bakalım boyamayı bitirmişler mi? Bitirdiniz mi? Vay, bakayım. Bir de Efe'ninkine bakayım. Bir de karakteri çevir bakalım Efe.
Vah vah.
Kiminki benziyor?
Ben de benimki benziyor.
Bence benimki.
Ben de benimki benimki.
Bir dakika ya. Emin olamıyorum. Emir bak, seninki de çok güzel. Abininki de çok güzel. Ama seninki senin yaşıtların için çok güzel olmuş. Abininki abinin yaşıtları için. Hatta teyzen olsa teyzen bile bu kadar güzel boyayamayabilirdi Efe.
Boyardı, daha iyisini yapar.
Gerçekten güzel olmuş, kabul et.
Daha iyisini yapar.
Arkadaşlar yorumlarda bir yazın bakalım hangisi daha güzel olmuş. Benimki mi? Emir'inki mi? Sen nereye?
Özet çıkaracağım. Şaka şaka.
Ne ödevin var? Türkçe mi?
Evet, Türkçe.
Yardım?
Yok, gerek yok.
Gerçekten mi?
İki sayfası.
Vay. Abi ödev yapacakmış anneciğim.
Ben de.
Hani göstereyim mi?
Tabii, konu ne?
Konu değil ki. Küçük su damlası, okuma metni ve onunla alakalı soruları
Evet.
Bana bir ödev lazım anne,
anlama.
O zaman bu bebek işi dostum.
sayıları.
Sen bunu yaparsın.
Ne? Ben sayıları bitirdim.
Efendim annem.
Ödev lazım bana.
Ödev mi lazım sana?
Evet.
Hmm, yandık desene. Ne yaptın öyle?
Ödeve başladığımda açacağım, bakalım kaç dakikada bitireceğim.
Başla bakalım hadi. Ödeve başladı Efe. Emir'e de bir ödev bulalım. Heh. Emir, biz hangi harfleri yaptık en son? Ama bu harflerin hiçbirini öğrenmedin anne. Bunları yapamayız. Biz en son T harfini öğrendik. Nerede o? Burada yok. Burada yok anneciğim. Gel bakalım içeri bakalım. Kitapların arasına bakalım. Gel. Emir bak burada bak. Burada birleri yapmışsın ama buraya bir yazacaksın hep böyle bir sürü. Buraya iki yazacaksın.
Anne ama ama ya ben bunları ama nasıl ki ya bunları nasıl yapayım, çok zor.
Anneciğim ama bunları yapmalısın. Bak buraya mesela onları yazmışsın ama devamında onları yazmamışsın. Bak dokuzları yapmamışsın. Bunları yapmadan olmaz ki.
Ama diğer ödeve geçeyim ya.
Emir'im. Ne anne?
Yanlış.
Nasıl yanlış?
Nesi yanlış?
Böyle bir yer yok.
Cümlelerdeki boşlukları metne göre tamamlayınız. Pınar'ın irkilmesinin sebebi elinin üstüne düşen nedir?
Şunu tutmayacağım.
Elinin üstüne bir şey düşmüş.
Ama
Ne?
e, su damlası da hayır öyle demiyor. Bu metne göre tamamlayınız.
Tamam. İrkilmesinin sebebi nerede?
Bu cümleyi yazmayacak ki.
Bak. Birden irkiliverdi. Elinin üstüne böylece teklifsizce düşüveren bu damlacık.
Dam, ben şöyle anladım.
Bak Pınar'ın irkilmesi.
Böyle bir kelime var, ben de onun devamına getireceğim zannettim.
Hayır. Pınar'ın irkilmesinin sebebi damlacık. Anneciğim ne olur güzel yaz ya. Arapça gibi yazıyorsun Efe. Gerçekten bunu öğretmeniniz de söylüyor sürekli. Arapça değil Türkçe yazacağız oğlum, tamam mı?
Anne.
Ha? Efendim anne.
Burada ne yazıyor? Z harfi var. Bir de E gelmiş.
Evet.
Ha?
Z harfi var, E var. Ama anneciğim o İngilizce, Türkçe değil.
Ve bir aşağı var.
Emir, bir... Emir sessiz olmak zorundayız. Abi ders yapıyor. Anlaştık mı? Anlaştık. Efe, neredesin? Oğlum, <laughs> niye yerlerde sürünüyorsun annem? Hadi kalk gidiyoruz. Emir, hadi gidiyoruz anneciğim.
Evde kalsın.
Sen bilirsin. Biz gidip yemekleri iftarda löpletirken sen de evde ekmek peynir yersin.
Ne alaka, ben hiçbir şey demedim ya.
Dedin ya, gelmesen mi dedin?
Yok yok demedim ya, demedim demedim.
Dedin ya dedi. <laughs> Emir hadi gidiyoruz annem, gel. Ayakkabıları giyelim. Buyurunuz efendim. Size şöyle alalım ayakkabılarınızı.
Ben bunu çantana koyayım mı?
Buyurunuz. Hayır. Hayır. Bak bak geldi hemen bak. Nereye anneciğim? Senden önce hazırlanıyor, gördün mü? Hadi sen de hadi. Hadi bakalım hadi hadi hazırlanın hadi. Hadi bakalım gidiyoruz.
Dur dur dur.
Dur baba da gelsin, bekleyin. Baba inin dedi, biz inelim. Şimdi ziyarete gideceğiz camiye, biliyorsunuz değil mi?
Anne.
Peygamber Efendimizin hırkasını görmeye gideceğiz.
Anne.
Heyecanlı mısın?
Mina.
Ha, o oyun parkı için heyecanlıymış. <laughs> Hadi gidelim.
Oğlum dikkat et, burada şey var.
Tamam anne. Efe çıkma oğlum. Efe. Baban geliyor. Baban geliyor.
Bir dakika.
Baban geliyor. Geldi bile. Efe. <laughs> İn oğlum. İn hadi in, kızacak, yürü. Uf Efe. Anneciğim çok sıra var baksana.
Baya.
Bayağı var hem de. Bu hafta değil de biz hafta içi gelelim, tamam mı? Baksana kalabalığa. Çok kalabalık, yürü gel. Gel gel gel. Gençler yatak hali, bilin bakalım. Uzanabilirsiniz. İsterseniz uyuyabilirsiniz. Ama ben sizin yerinizde olsam uyumazdım.
Niye?
Ha? Uyumayın annem çünkü daha saat çok erken. Uzanın ama rahat rahat keyfini çıkarın.
Heh, gir sen de annişko. Montunu da çıkar Emir, tamam mı?
Emir de ayağımı bak.
Ne annem?
Şu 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 şey.
Bir şey olmaz, orada kalsın, sana zararı yok. Otoparka giriyoruz.
Uyudu.
Aa, gene mi? Oğlum zaten abin arabaya binince uyumazsa olmaz, biliyorsun değil mi? Emir ne yapıyorsun? O balon değil anneciğim. <laughs> Şişirmeye mi çalışıyorsun yastığı? A V M girişi burası. Ama yer bulamıyoruz. Çıl susam açıl. <laughs> Gelin hadi gelin bakalım. Efe uyanmadı mı hala?
Ve
Efe. Efe hadi anneciğim. Efe kalkmanız lazım. Emir ayakkabılarını al gel anne. Hadi bakalım. Zaten yatağı düzelteceğiz hadi. Kalkın bakalım. Alnına gözlüğünle orijinal dövme yapmışsın. Bakayım. Şahane <laughs> olmuş gözlük dövmesi. Efe uyumadan duramıyor musun sen annem? Hadi yürüyün bakalım. Ha? Uyuma artık yahu, her yerde uyuyorsun. Efe hani demiştim ya bu A V M'ye önceden geldik diye. Sen buraya hiç gelmedin önceden. Buraya ilk defa geldik. Gelmiş misin önceden bu A V M'ye? Gelmedin değil mi? Ben de bayağı uzun zamandır gelmedim buraya Efe. Ne?
Bilgisayar varsa bilgisayarlarla oynayacağım.
Powerbank alacağız. Efe nereye gidiyorsun? Sen de gidemez. Sen de koş. Anneciğim ne yaptınız öyle?
Bak gel bir. Gel olayın başlayışını anlatayım sana.
Annem. Oğlum hepsinde resminiz var.
Anne olayın başlangıcını anlatayım mı sana?
Anlat. Ne oldu?
Bir saniye şunu çıkaracağım. Bana.
Çıkarma annem, seninki hırka.
İşte biz buradan oraya girdik kameraya. Buradan çektik. Sonra bir baktık arkalarda hepsinde çıkmış.
Kaçalım. Şahane evet annem. Mükemmel. <laughs> Kendiniz her yerdesiniz.
Orada da var.
Bırak artık bilgisayarları, çıkıyoruz.
Nasıl kapatacağım?
Boş ver, yürü. Hadi çıkalım. Maskelere bak.
Maskesi var.
Ha?
Momo maskesi var.
Evet, Momo. Çok saçma, hiç sevmiyorum onu. Bir sürü burada da maskeler var. Hadi gidelim, yürü. Ay Efe çok acıktım.
Bu sadece donut mu?
Ha?
Donut mu?
Evet. Güzel bir A V M'ye benziyor ama. Efendim anne.
Milyonlar buraya mı geldi?
Mira gelecek birazdan. Mert amcalar gelecek. Sen ne istedin? Alalım mı? Efe sushi ile açacak orucunu. Tutmadığı orucunu. <laughs> Al hadi bir tane istiyorsan, <laughs> yürü bakalım. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Buradan bir şeye bakarsanız başka yerden bakamazsınız. Baban izin vermez biliyorsun değil mi? Bence buradan almayın o yüzden.
Baba artık Migros'ta çalışmaya karar vermiş. İşlem tamam, marketten çıkıyoruz gençler. Kalkın bakalım.
Asıl araba bir. Sü
İçi güzelmiş ama ha.
Evet.
Bin annem, istiyorsan binebilirsin ama otur.
Ben şöyle
Sen nereye?
Anne kapıyı kapat.
Kapıyı mı kapatayım?
Evet.
Bak abi de bindi.
Kapıyı kapat anne.
Kapatmayayım ya.
Kapat.
Peki kapattım. <laughs> Efe ile Emir tur atacak şimdi. Hadi gelin hadi. İnin artık, bir poz verin isterseniz.
Anne anne kapıyı kapat anne ya.
Çektim. Emir bana poz ver bak, abi poz veriyor. Efe sen de poz ver. Direksiyonlu bari tut da seninmiş gibi. <laughs> Tamam hadi inin. Emir gel hadi inmemiz lazım. Başkaları, başkaları da merak ediyor arabayı, gel. Baba da bak, baba bindi, gel. Bir tur atacak şimdi. Çok güzel bir saat kulesi.
Benim kapıyı mı?
Hayır, el sokulmaz.
sana bir şey deneyeceğim.
Efe el sokmayın sakın, tamam mı? Elektrikli çünkü. Afiyet olsun gençler.
Artık sıcak.
Soğumasını bekliyorum.
Ha?
Yok.
Tamam hadi biraz bekleyin sonra yersiniz.
Abi sen tükürüyorsun. <laughs>
Emir üfle sadece. Yediniz mi?
Evet.
Nereye gidelim artık?
Oyun parkına. Oyun parkına.
Oyun.
<laughs> Efe sen girecek misin?
Bilmiyorum ki.
Ha?
Git bence git git.
Neden sen niye girmiyorsun?
Parka bakacağım.
Ha tamam, bir bakarsın, eğer istersen girersin, tamam mı?
Dur ben sıra gelirsi var mı?
Birazdan kalkarız, babanlar gelsin. Emir gelin koşun öbür taraftan. Koş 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 Emir koş. Emir nasıl koşuş öyle oğlum? <laughs> Hala aynı koşuyor. Koşuşu gördün mü?
Okla, oklava sallıyor sanki.
<laughs> Pisti de varmış Efe burada. İster misin?
Çok az da olsa kaymayı biliyorum.
İster misin peki girmek? Neden?
Düşmek.
Düşmekten mi?
Gerçekten biraz biliyorum ama okulda hatta vardı bir kere bizim.
Hatırlıyorum, siz kursa gidiyordunuz.
Ama bu kadar iyi.
Buz pateni kursuna.
Böyle sürüyorum yani şu çocuk.
Güzel sürüyorlar.
Hadi gel bunu bilelim mi?
Var da. Gelin bir bakalım ileride. Emir gel bir önce ileriye bakalım gel.
Anne yani bu halılar şu an böyleyse ben bu şekilde girdim.
Ben mi annem? <laughs>
İşte geldik oyun alanına. Bunun adı ne? Oyun parkı.
Buranın adı Luna Park. Emir, Mira hadi gelin girin bakalım. Ayakkabıları çıkarıp gireceksiniz.
Yay!
Hadi hadi gelin gelin gelin. Gel Emir. Girin.
Ayakkabı çıkar.
Bak şurada oturma yeri var. Girin içeri. Burada ayakkabıları çıkarın bakalım.
Ne
Sen de gir istersen bir yarım saatliğine. Ha?
olur ya?
Brawl Stars oynuyor.
Brawl Stars mı oynayacaksın?
Bebekler için değil, çocuklar da için gönderebilir.
Efe bayağı büyük bir yere benziyor ya.
Aman ayakkabı.
Abi tut bakalım, abiye ver bunu. Dolap orada açıyor Emir. Hah dolap. Sen de diğer dolaba koy Emir.
Aferin oğluma. Hadi başlayalım.
<laughs>
Eğlenceli.
Hadi koş bakalım Emir.
Hey. Anne telefonumu ver. Oğluma verin. Her yerdeyiz. Bakalım. Önce ben sonra sen. Önce ben. Önce ablalar. Gel gel gel.
Ne yapıyorsun? Kardeşin nerede? Dikkat et.
Anne bu buraya bindim.
Sen de buna mı bindin?
Buraya bindim ben de.
Emir sen de buna mı bindin?
Evet.
Anneciğim ama artık paramız kalmadı. Bundan inmen lazım. Gidelim mi artık? Ha? Çıkalım mı? Hayır. Efe hadi gidiyoruz artık. Mira hadi gidiyoruz. Mira hadi gidiyoruz anneciğim. İn. Gel bakalım. Hopla hoppala. İşte bu kadar. Hadi bakalım. Efe'cim canım benim. <laughs> İşte bu kadar. <laughs> Oyuncakçıya gitmek yok. Buraya gelin. Hayır hayır.
Anne. Şundan, şundan bir şundan.
He? Sen çilek muz istiyorsun. Tamam.
Bir de ananas.
Tamam ananas da.
Neden ama?
<laughs>
Bulmuş mu?
Şimdi abla verecek size.
Bibi.
Geçiyorlar.
Şu benimkileri benimkini hazırlıyor.
Bak hazırlıyor.
Uuu benimkisi muhteşem.
Seninkini de beyaz yapıyor.
Çekmeyin bak.
Evet.
Çubuk çilek. Ben zaten şundan istemiştim.
Hazırladı evet.
Teşekkürler.
Biz de çok heyecanlandı. Ediyoruz. Buyurun bakalım. Afiyet olsun. Hadi bakalım gidelim.
Anne buz pateni yapalım mı?
Hayır. Hayır ama gitmeseydin yanımda. Mira sen de gitmeseydin keşke. Kimse bizi dinlemiyor. <laughs> Ne oldu? Niye geri geliyor Mira? <laughs> Emir düşersin annem öyle.
Nasıl gidiyor?
Aman düşersin, dikkat. Hadi gidelim artık.
Gitti altımdaki.
Binin binin, aferin. Efe gel.
Efe yanıma otur.
Seni çağırıyor. <laughs> Gel buraya, Mira çağırıyor. Efe gel buraya, gel yürü bin.
Şu an
Atla Efe. Atla atla.
Hayır.
Efe'cim hadi. Tamam annem, kayın bakalım, geliyorum.
Ben ortaya.
Kanka sen bu
Hayırdır?
suyu abiye verdim. Efe kardeşine suyunu versene aşkım.
Ön tarafa geçti.
Wow.
Suyunu nereye koydun kardeşine?
Ha? Burada burada.
Açık kaldı.
Mira bay bay. Mira bize küstü.
Üzgün.
Emir, Mira bize küstü.
Hayır ben.
Gidiyorlar diye. Miroşka bak hadi.
Bak Emir'e bak. Bak şimdi plan yapıyoruz.
Bir dahaki sefer gene buluşalım mı?
Koyun elini elimizin üstüne.
Ha?
Koy elini elimin üstüne.
Hadi Emir sen de sarıl Mira'ya.
Sen de koy Emir. Emir getir sen de koy.
Emir hadi.
Seni bu hafta götüreceğim, yine
Aferin.
Bayramda.
Emir'in yanına gideceğim. Buluşacaksınız bu hafta.
Bayramda koyun. Bayramda görüşüyoruz.
Tamam mı?
Bayramda görüşeceğiz.
Görüşmek.
Size aldım dünyayı, huzuru huzuru bilmiyorum.
Doydun mu? Abi uyudu mu? Abi de hayret bugün uyumadı. Eğlendiniz mi bugün? Güzel bir gün geçirdik değil mi? E o zaman ne diyoruz Efe?
Arkadaşlar videoluk bu kadar. Görüşürüz. Bye.
Bay bay. Bay bay.